Alo kızım.
Babacığım, geldim ben.
Ne ara geldin be kızım? Daha 2 saat önce konuştuyduk.
Babacığım o eskidendi. Hızlı tren var ya artık. Baba sakın anneme söyleme, tamam mı? Sürpriz yapalım.
Kuzum.
Anacığım, aldım tezkereyi. Akşam evdeyim inşallah.
Nasıl akşama? Çok uzak değil mi orası oğlum?
Anacığım uçak var ya memlekete artık. 1,5 saat oradayım.
Evladım bakar mısın?
Buyur amca.
Ne kadar yolumuz kaldı? Torunum uyumadan yetişsem de görsem yavrumu.
Geldik amca. Yarım saate otogardayız.
Öyle mi? Ne kadar çabuk geldik yavrum. Daha yeni bindik ya.
O eskiden de amca. Yeni yollar var ya artık.
Doğru söylüyorsun.
Amca.
Buyur canım.
Allah analı babalı büyütsün.
Cümlenin inşallah.
Mesafeleri kısalttık. Muhabbeti çoğalttık. Sevenleri kavuşturduk. Sevdiklerimizle birlik ve beraberlik içinde nice bayramlara. Hayırlı bayramlar güzel ülkem.